Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra Bedwars'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Huhu. Hadi başlayalım. Bu süre zarfında birazcık yol yapmayı öğrendim. Biri 14.000, biri 19.000. Çüş. <laughs> Yani birazcık yol yapmayı öğrendim, o kadar. Başka bir şey yapmadım. O zaman hadi başlayalım. Hadi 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 hadi. Bugün ne konuşsak, ne konuşsak. Kanalın gidişatı hakkında konuşalım aslında. Mantıklı olan da bu. Şimdi ben bu kanalı muhtemelen ne yapacağımı bilmiyorum. Rastgele şu an <laughs> deniyorum full galiba. <laughs> O olmazsa bu, o olmazsa bu. Bir şey diyeceğim ama yazık değil mi bana ya? Adam geliyor. <laughs> Evet, çok güzel yol yapmayı öğrenmişim. Kendimi <laughs> alkışlıyorum. <laughs> Zıpla bakayım. Ya kaybettim muhtemelen ama ve lakin sorun değil. Ya yukarı çıkma işte ya. Hiç sevmiyorum. <laughs> Öyle bir şey değiliz ki şu an. Hadi gel. Hadi in artık oradan. Hadi. Hop, 9 CPS ne lan? <laughs> Normal basıyoruz. Teşekkürler yazalım bari de. Yani iyi. Ya ciddi olamazsın. Buraya da blok koymazsın ya. Cidden abi, buraya da blok koymazsın ya. Ama bu sefer kurtulamazsın, bunu bil. Tamam. Okey. Bye bye. Ben gidiyorum. <laughs> Ay, ay. Oyunun sonuna kadar galiba böyle biz birbirimize atacağız <laughs> gibi duruyor. Ay ay. Bakalım dur. TNT jump deneyeceğim. Adam benden hızlı varıyor ama işte öyle bir sıkıntı var. Hop bay bay. Ben gidiyorum. Hadi hoşça kal. <laughs> Aa, adam yatağı kırıldı. Lan gitme. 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 Vurma. Kırma. Kırma o yatağı. Kırma. Kırma. Ayıp ya. Neyse ben şuradakileri toplayayım rahat rahat. Siz kapışın yukarıda, ben geliyorum az sonra. 2 dakika bekleyin.
Gel. Vurma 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 vurma. Yeah. <laughs> Bayağı şey bir oyun gidecek galiba. Peki benim böyle bridge yapmam yok mu hızlı bir şekilde? Kesinlikle var. <laughs> Korkuyorum ama yapsam mı? Korkmuyorum ulan. Korkmuyorum, yok yok korkmuyorum. Yatak kırıkken böyle bridge yapmayın da yani ne bileyim yani gitsin. Hop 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 hop. Hebele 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 hebele. Hı. İlerideki videolarda böyle yeni şeyler deneyeceğiz. Yeni bridge'lerdir, odur budur. Bayağı şey deneyeceğiz bakalım. Yapabilirsem size de göstereceğim nasıl yapıldığını ve benzeri şeyleri. Şu anlık çalışıyoruz. Şu an çalışmaktayım anca. Hiçbir şey yapamıyorum çünkü daha. Hop. Çünkü bu mouse'la olmuyor pek. Şöyle. Hemen bir yapalım. Birazcık deneyelim. Bak iki blok. <laughs> İki bloktan yukarısı yok. Neyse devam edelim yolumuza. Biz turuncuyu kırdık. Şimdi yeşile gideceğiz. Şöyle. 9 elmas. 9 elmas aslında çok iyi elmas. Oy, ikisi birden buraya geliyor. Asıl sıkıntı bu. Benim bunu almam lazım. Güzel. Hemen şey yapacağım. Neydi adı? Ender Pearl alacağım ve bu sefer Ender Pearl'leri kullanmayı düşünüyorum. 4, 6, 10. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle yapıyoruz bak. 2 tane bundan, bir tane bundan. Zırh alıyoruz. 2 Ender Pearl. Bir hız, bir zıplama alıyorum. Kolay olacak. Yani saçma bir şey yapmadığım sürece yeneceğimi düşünüyorum diyelim. Çünkü her seferinde saçma saçma bir şey yapıyorum ve ölüyorum. Ya tutturabilirsem ölmem. Bay bay. <laughs> Yeşilin base'i nerede? Ha şurada. Tamam bay bay. Bana vurması bir işime de yaramaz ki. Yatak gitti. Onu söyleyeyim de. <laughs> Şu yatağın gitti bu arada hani. Oho, oo, kanka sen ne yapıyorsun ya? Sen beni böyle yenebileceğini falan mı düşündün acaba? Ne diyorum? Oha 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 oha. Güzel GG. Hemen yeni oyuna geçelim. <laughs> Böyle abi orada 3000 puan olmuşuz. Güzel ya, güzel güzel. Güzel bir şekilde böyle oynayabiliyoruz ya. Bilmiyorum artık, abone olursunuz yani bu kadar güzel bir oyundan sonra. Ben bilmem. Ben demiyorum. Yani siz yapmak isterseniz yapın. <laughs> Kesinlikle size bıraktım. Ama yani yaparsanız daha hızlı videolar gelir, onu söylüyorum. Bu oyun nasıl oynanıyor? Bu oyun nasıl oynanıyor diyen herkes çok iyi oyun oynar. Bu böyle bir mantık vardır şu Minecraft'ta. Zaten 12.000 eller ile. Ciddi olamazsın. Eller ile oynandığını yeni öğrendim ben. 11 yıldır Minecraft oynuyorum. Hayatımda ilk defa elle Minecraft oynayan öğrendim. Ben genelde kafamla falan oynuyordum ya. Ne boş yaptım ya. Hadi go, hadi hadi hadi. İşte bak, matematik dersinde de girmezsen olacağı budur. Şöyle yiyelim. Alabilir miyim acaba? Biraz öğreneceğim ya yavaş yavaş. Adam yok. Adam yok oldu. <laughs> İyi olur. Hiçbir sıkıntısı yok benim için. Hatta yok olabilir. İsteyen yok olabilir. İzin veriyorum. Şunları atalım şimdilik. Aslında bir tane golden apple mı alsaydık? Neyse ya. Ne olacak? Şöyle hızlı bir şekilde. Ben çapraz yol yapamıyorum. O yüzden ilk sağa doğru sonra sola doğru yapacağım. Tamam. Buradan sonra yapabilirim şöyle. Tamam. Şuradan başlayabilirim. Hop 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 hop. Arada bakıyorum çünkü eskiden mesela çok fazla yatağa dikkat ederdim de artık çok dikkat etmiyorum yatağa da. Çok zaten öleceğim bir harekete falan girmiyorum çok fazla böyle. Rahat rahat relax relax oynuyorum oyunu artık. Şöyle hemen hızlı bir şekilde devam edelim yolumuza. Zaten adamların yaptığı yollarla takır takır hızlı hızlı gidebiliyorum. Ortaya gitmem lazım ama aslında bir ara. Çünkü elmas lazım zırhımı güçlendirmek için. Hatta gidelim şuraya. Sonra turuncuya gideriz. Şuradan hemen şeylerimizi alırız. Elmaslarımızı alırız. Şurada hemen elmasları kullanırız. 5 mi? 30 saniye bekleyemem. Normalde şey yapacaktım direkt. Kılıca basacağım direkt. Protection'a gerek yok şu anlık. 5 yani 5 olduğu için. 6 olsaydı mesela 2 tane protection basacaktım. Ama yok. Ne yaparsın? Elimizdekilerle idare edeceğiz. Sonuçta. Ben ne yaptım ya? <laughs> Ben ne aldım? Bir an durdu beynim ya. Şunları at. Şu envanter düzenini bir yapayım. Yani İdare edecek bir envanter düzeni yaptım. Turuncuyu kıracağım şimdi. Turuncudan direkt elmasa gideceğim. Elması alacağım. Bakalım ya. Tamam, bu da gitti. Ya benimkini kırsınlar. Çok da mühim değil. Zaten de. Şöyle. Biraz sizlerle şey deneriz. Nerede? TNT jump deneriz belki.
Oy oy oy. Lan bu ne? Adam bayağı iyi vurdu bu arada. <laughs> Bakalım ya. Adam güzel jitter basıyor muhtemelen. O yüzden ona karşı bir oyun yapmam lazım benim. Çünkü ben onu düşüremem. Ben onu öldüremem. Onu bir unutalım da. Ben o şeye vuramam. Ama knockback bu işi görür. Adam tam giderken tak diye indirsem çok işime yarar mı? Yarar. Gerçeği söylemek gerekirse. Ne? Sen arkada mıydın ya? Bye bye. Hop düşüyordum az daha. Ha. Bunu vurabilirim aslında. Bye bye. Çok mantıklı oynadım ama. Bekledim böyle tam zamanını düzgün bir şekilde. Ne yapıyorsun sen ya yine? Bir yerleri patlatıyor manyak gibi. Güzel. Ben bir base'e gittiğim anda bu oyun biter bu arada. Bu oyunu yenerim. Yeşilin base nerede? Diğer tarafta, tamam. Şu tarafta. Yakın bir base'e gitmem lazım acil bir şekilde. Ortaya yolu olan bir base lazım bana. Acil. Şu an çok acil. 18 zümrütüm var çünkü. 2 tane Ender Pearl alacağım. Sarı. Sarı benim la. Sarı benim. Ben geldim buraya kadar, doğru ya. Tek gelen kişi ben miyim ortaya ya? Ciddi miyim ben ya? Görünmezlik inşallah basmamıştır. Sonra bir anda arkamdan fit diye çıkarsa hiç şaşırmayacağım çünkü. Anam ne yapıyorum ben? <laughs> Elim ayağım birbirine dolaştı ya. İyi olur. Bu da olur. <laughs> Adam mı geliyor yoksa ben mi yanlış duydum? Dur dur izleyin. İki görünmezlik alıyorsun. Şuradakileri topluyorsun. Sonra full golden apple diyorsun kendine. Sonra bir de blokluyorsun kendine böyle. Bam bam. Stick'e gerek yok. Şunu şuraya al, şunu şuraya al, şunu şuraya al. Tamam. Yeşilin base'ine gitmem lazım benim. Acilen yeşilin base'e gitmem lazım. Yeşilin base'e gitmem için de ortadan zümrüt topluyor bir de. Ayıp la. Ayıp, ayıp. Adamın yatağını kırmam için kazma da lazım ama onu da unutmayayım ya. Çünkü adam muhtemelen kaplamıştır artık yani. Oyunun sonuna geldik neredeyse. Belki de yatağı açık duruyordur. İkisinden biri. Gel. Ya kaçma işte. Kaçma ya. Of. Dövüşeceksek dövüşelim. Kaçacaksan kaçalım ya. Bir karar ver abi. Hemen şöyle içerim. Bir taneyi.
Sen cidden beni öldürebileceğini falan mı zannettin ya? <laughs> Adam cidden vurmaya falan çalışıyor ya. <laughs> Ah ah. Ne yaparsın işte. Hayat. Sen ne kadar vurmaya kalksan da sonucu aynı olacak. İnşallah beyinsiz gibi düşmem bir yerden de. Şu Ender Pearl'leri kullanabilirim. <laughs> Tamam, bay bay. Hadi ve bu videonun da sonuna gelelim. Hepinize hoşça kalın.